Merhabalar. ÇokeTopla2 ile devam ediyoruz. ÇokeTopla ile ilgili ikinci bir örneğimizle devam ediyoruz. Bu tablomuzda tarihsel aralıkları, yani tarihsel kriterler baz alınarak bir toplam işlemi gerçekleşecek. Tarih, ülke ve tabii tutarlar tablomuzda görünüyor. Burada hemen şöyle yapalım. Biraz da tablomuzu yukarıya doğru taşıyalım. Şunu istiyor bizden. Almanya'nın, bakın şurada iki tarih belirtmiş. Bu iki tarih aralığında, evet şu iki tarih aralığında yapılan toplam tutarları istiyor. Yani 3. ayın 1'i 2018 ile 6. ayın 30'u 2018 tarihleri arasında Almanya toplam ne kadar tutara sahip ve Fransa, Rusya, İspanya gibi ülkeler ne kadar tutara sahip olduğunu ve bunların toplamını bizden istiyor. Evet, hemen başlayalım. Bu arada şunu söyleyelim. Satır silme ile ilgili de yine klavyenin kısa tuşlarını kullandığımı söylemiştik. Satıra tıklayıp kontrol eksiye bastığınız zaman satırı sildiğinizi, kontrol artıyla da arttırdığımızı söyleyelim. Evet, şöyle bir kısa bir tablo haline getirelim. Ve ilk tablomuzda soruyla başlayalım. Eşittir çoketoplam. Hatta şöyle yapalım. Biraz ekranı büyütebiliriz bu anlamda. ÇokeToplam. Bağımsız değişken penceresi kullanarak gidiyoruz. Evet, burada ne yapacağız? Aralık toplam nerede? İşte F'den F'ye. Ölçüt aralığı. Burada ülkeyi hemen ülke aralığını seçelim. Ülkenin bulunduğu C sütunu. C'den C'ye. Ölçütümüz buraya Almanya ya da Rusya elle yazabiliriz. Ama aşağıya doğru çektiğimiz için Almanya'nın bulunduğu referans hücre H5 hücresi seçmemiz doğru olacak. Burada ikinci ölçütümüz, yani birinci kriterimiz belirttikten sonra ikinci kriterimiz tarih aralığı olacak. Yalnız burada tarih şöyle bir şey yapmamız lazım. İki tarih arası olduğu için şu tarihten büyük ve bu tarihten küçük dememiz lazım. Bunu da iki ayrı ölçüt olarak kullanmamız lazım. Esasen burada kriter iki tane gibi görünüyor ama tarih aralığından dolayı 2-3 tane kriter olmuş olacak toplamda. Öncelikle tarihin olduğu aralığı A'dan A'yı seçiyoruz. Daha sonra ölçüte gelip ölçütle ilgili 3. ayın birinden büyük olacak. Tarih bağımsız değişken penceresinde ya da formun içerisinde tarih belirtirken şöyle kullanmamız lazım. Tırnak içinde büyüktür küçüktürü kullanmamız lazım. Tırnak küçük Evet, büyük dememiz lazım. Büyük eşittir ve tırnak. Bu büyük şu tarihten büyük anlamına geliyor. Hangi tarihten büyük? 3. ayın 1'i. 3. ayın 1'i tabi yazmayacağız. Ne yapacağız? Gidip I2 hücresine tıklayacağız. Tarihle büyüktür küçüktür karşılaştırmalarını birlikte formülde kullanırken araya birleştir kullanmamız lazım. Shift ile birlikte 6'ya basıyorum. Birleştir dedim. Ve gidip bakın I2 hücresine tıkladım. Yalnız I2 hücresi aşağı doğru çekeceğim için F4'te ne yapmamız lazım? Sabitlememiz gerekiyor. Bunu unutmamamız gerekiyor. Eğer bunu aşağı doğru çekeceksek ya da yana doğru çekeceksek buna dikkat ediyoruz. Evet, ölçüt 2'ye bitti. Ölçüt 3'ümüz nedir? İşte 6. ayın 30'undan küçük olması gerekiyor. Yukarıdaki formüle benzer bir formül yazacağız. Bunun için yine tırnak içerisinde küçük eşittir. Burada küçük eşittir'i kullanmayabilirsiniz ama bu iki tarihin kendisi de geçerli olacağını, yani 3. ayın 1'i de dahil, 6. ayın 30'u 30'u da dahil olduğu için eşittir'i kullandım. Shift ile birlikte 6'ya basıp ve daha sonra ne yapmam gerekiyor? Gidip I3'e tıklamamız gerekiyor. Buradan da F4'te ne yapıyorum? Sabitliyorum. Bu tabii şunu söyleyelim. Biz direkt ölçütün kendisini yazdık. Ölçütün kendisini yazmayacağız. Bunu keselim. Bunu ölçüte yazacağız. Ölçüt aralığını yazmamız lazım. Ölçüt aralığı yine aynıdır. Yani A'dan A'ya aynı tarih aralığı olacağı için. Evet, burada hemen bir değer bulduğunu görüyoruz. Tamam dediğimizde hatta burayı da ne yapalım? Para biçimiyle biçimleyelim. Aşağı doğru çektiğimiz ya da çift tıkladığımız zaman da evet diğer hücrelerde bulduğunu görüyorsunuz. Güzel bir yöntem. Aynı formülü birden fazla yazmak yerine bakın tek bir seferde yazıp, ama tabii bunu tek bir seferde yazdığımız zaman ne yapmamız gerekiyor? Dikkat ederseniz tek bir seferde yazdığımızda mutlaka sabitlemeleri yapmamız gerekiyor. Burada da formülün içeriğini görüyoruz. Değişkenleri nasıl kullandığını görmüş oluyoruz. Aşağı doğru çekmek için sabitleri kullandık. Ve böylece diğer eğer bakın şunu da söyleyelim. Formülümüz çok yazması uzun zaman alıyorsa bunu pratikleştirip, yani bir defa yazıp bunu daha sonra istediğimiz kadar hücrelere, satırlara uygulamak. Bir defa yaptıktan sonra bunu 1000 tane hücrede ya da 1 milyon tane hücreye de ne yapabilirsiniz? Uygulayabilirsiniz. Evet, burada videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.